Vallahi fondöten sürüyorum ya. Bir olay vardı.
Olay fondötenden değil ya. Bakayım.
Bir şey var, suratım mı şişmiş, ne olmuş anlamadım.
Bakayım.
Bakma, sinirim bozuldu.
Göstersene bakayım. Ay nasıl bir anda soğudum ya.
Hasta mı olacağım, ne yapacağım anlamadım ya.
İyi bir an bir soğudum dedim. Bakayım bakayım böyle bakamıyorum da.
Ben de fark ettim, bir olmadı şu an. Suratım şişmiş galiba, anlamadım.
Bakayım dedim, yok dedim, bakma tövbe tövbe dedim.
Tamam abartma da sen de.
Bir daha bakarsan <laughs> soğuyacaksın dedim.
Abartma da.
<laughs> Bu ne ya dedim, tövbe tövbe gibi.
Abi suratım şişmiş ya. Makyajsızlıkla alakası yok, ben hep makyajsız dolaşıyorum.
Yani. Alo. Tamam hadi ne yapıyorsun gece gece?
Ay tribe girdim, durur musun ya?
Tamam hadi sormuyorum hadi. Hadi sormayacağım hadi.
Ay bu yüzden soyacaksan soğu zaten. Suratım şişmiş ya.
Sormayacağım gibi de değil yani.
Şu an boş konuşuyorsun.
Tövbe tövbe. <laughs> Bir tövbelik vardı ama şimdi sende. Şey yapalım mı?
Hayat denen bu yolda yürürken adım adım, adım adım, bir adamı gördüm, adım adım, birden ona rastladım. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum.
Boncuk mavi. Gözlerime söylüyor herhalde.
Bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari?
Evet onu seviyorum. Yani iyi ki bu evde. Ne o olmasaydı bu ev zor olurdu. Eğleniyoruz beraber. İyi ki var. Bak bundan bu bile yok mu?
Bunu bile söylememiş.
Mahvedeceğim. Bu da mı yok?
Nasıl tanımış beni ha?
Bu kadar da mı yok?
Nasıl tanımış beni?
Var ya, İdil'in babası çıktığında neler yapacak bilmiyorum. Ben şu an çıkıyorum.
Nasıl tanımış beni ya?
Bundan fazlasını da aslında söylemedim bence ama.
Nasıl tanımış beni ya?
Zor bildin mi?
İdil. Bak son günler.
Her şeyi tek tek söyledi. Tamam çekil git pislik.
<laughs> Kafamdan al onu.
Çekil. Çekil.
Nereye sürdün?
Bilmiyorum.
Kafam eriyor. Kafam eriyor.
Çekil git yanımdan.
Al onu.
Dur çekil git.
Hayır.
Çekilsene yanımdan.
Nereye sürdün? Nereye sürdün lan onu?
Bilmiyorum.
Gerçekten gördüm böyle uzadı.
Ay midem bulanıyor.
Al onu kafandan alayım.
Çekil.
Al onu kafandan.
Çekil, kafanı yaklaştırma bana.
Al onu kafandan.
Çekil.
Dokunamıyorum, kafam yanıyor.
Ayağımı bırak. İyi.
Al onu kafamdan.
Ay ya elini burnuna sokarsan öyle olur tabii.
Daha yeni de sprey sıkmıştım.
Al onu.
Ne var ne yok dökülüyordu.
İğrenç. Uzadı. Al onu kafamdan.
Çekil git yanımdan.
Ay bir de sileceğim kafamı.
Ay biraz yakın.
Bakayım da.
Nerede?
Koş akvaryuma at onu.
<laughs> Bildiğin uzadı böyle gördüm. Sana iyi be salak.
Sakın, sakın yanımıza yaklaşma.
Bana laf ediyor. Kanalizasyon gibi burnu var. Tam parmağımı 5 kere yıkadım böyle çektim ya o sündü.
İyi, hadi.
<laughs> İğrençsin yani.
Tam bir iğrençsin ya. Sakın yaklaşma bana.
Bana da yap ondan.
Tam kafanı falan uzak.
Yıkadım.
Bana ne, çekil.
<laughs> Buldum onu kafamda. Seda'yla bulduk. Balık gibi yapışmış oraya. <laughs>
Çekil tamam, bana yaklaşma.
Aa kendisi mi gitti? Ben sana ne? Ben sana yaklaşır mıyım be?
Sen niye parmağı sokuyorsun ki adamın burnuna?
O da benimkine sokuyor.
Siz iyi misiniz?
Bana niye yapmadın?
Hayır ben o böyle yaptı ama ben de aldım kaşınıyorsun ve parmağını ittim içine.
Bana niye yapmadın?
Bir tane yaptım, ikimiz yiyelim diye.
Ya var ya sen bırak ya.
Burada ben çıkardım ekmek.
Arsel.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne yapıyorsun burada? Ha? Yemek mi buldun? Al ye. Burayı zorladın mı be?
Baksana.
Zorladın mı burayı?
Zorlamadım. İlk önce öyle bak.
Sen de.
Biliyordum.
Bugün zaten çıkamazsın. Gel buraya dur takayım şunu.
Hayır, yanlışlıkla bu tarafa ağırlığını versem bu devrilir biliyorsun değil mi?
Ne yaptın sen buna ya?
Ha?
Nereye devriliyor ya?
Gece bu tarafa ağırlığını versem bu devrilir.
Nasıl devriliyor? Nereye devriliyor? Nereye devriliyor?
Bu tarafa düşersin ki. Böyle rahat mı uyuyorsun?
Evet.
Aa! Aa!
Çok rahat uyuyorum hem de.
Allah'ım çanta bulaşmış.
Dudağımı çizdin.
Buğday ne oldu?
Hı?
Çıktı yine, niye? Onun arkasında bir şey oluyor ya.
Dudağımı çok kötü çizdin ya.
Neyle çizdim?
Kuyruğunla.
Bakayım. Bakayım.
Baksana.
Bir şey olmamış.
Çok kötü, hayır çizildi.
Bakayım. Bir şey olmamış.
Çizildi, çok kötü.
1, 2, 3.
Hadi.
Cın cın cın.
Kapanmamış mı?
Ne olmuş? Olmuş.
Oynama demedim mi ben sana onlarla? Geç hadi. Parkta oyna, ben geleceğim.
Ya ben bebeği istiyorum.
Hayır. Gel.
Ben bebeği istiyorum.
Gel hadi buraya.
Ben bebeği istiyorum.
Geç.
Baba ya. Baba bebeği istiyorum.
Geç. Ben gelene kadar burada oynayacaksın. Tek ayakta duracaksın.
Bu ne ya? Ne yapıyor?
Bundan sonra böyle olacaksın. Artık yaşın kaç oldu? Tamam.
Baba. Baba beni kucağına alman gerekli.
Aa.
Çok saçma.
Niye?
Aklıma şey geldi. Baba kapıyı açamıyorum. Babası kapıyı açıyor ya, okul şoförüyle gelmiş gibi iniyor kız. Araba reklamında. Baba kapıyı açamıyorum.
O çok iyi.
<laughs> Çok iyi. Görüşürüz. Öğlen gel diyor ya giderken. <laughs> Çeyrek yapıyoruz değil mi?
Ya. Ya. Niye?
Yetmez belki sonra. Git işte. Yalnız bu ayakkabılar abi çok iyi ya. Demir'in başkanı değil mi bunlar?
Demir'in başkanı.
<laughs> Demedim. <laughs> Demir'le başkanın ortak ayakkabısı demek istedim. Bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi al sen iç, ortada yine bana ver, sonra ben yine sana vereyim.
O ne ya? Hayır hayır, ne kadar şey yaptım belli olmuyor yani. <laughs> Ortada bir tane yakın, bir tane Hadi.
Hayır, başı daha hafif, sonu daha ağır diye dedim.
Aldın mı uykunu? He?
Bana mı diyorsun?
Sinan kalktı. Vaaz verecekmiş gibi beklemiş. Evet hocam.
Şimdi
Oy minnoşum.
kasırga gibi ezmeyeceksiniz.
Niye?
Boş vaatler vermeyeceksiniz.
Mantıklı. Dolu vaatler vereceksiniz abi. Arkası dolu olacak. Minnoşum. Bu güzellik ne böyle? Hı?
Hı?
Abi uyuma saatine 1,5, 1 ya da 1,5 saat kala bana mesaj atar mısınız? Spor yapacağım, ona göre uyuyacağım. Yoksa uyuyamıyorum öbür türlü. Uyku sıkıntım var, uyuyamama sıkıntım var. A
B.
C
D.
E. Ne oldu karnın? Tıkandın.
Şikom benim. Pamuğum benim.
Şuna bak.
Oha oha.
Atlan aşağı.
Boyun bu kadar olsa.
Atlan aşağı.
Atlasana.
Atlamazsan adam değilsin.
Of. Çok ağır konuştu be.
Asıl
Bunu öyle bir yatacağım ki, öyle bir yayacağım ki.
sen aslında yemeyeceğin şeyin altına girmeyeceksin. Ve sen çok güzel yedin.
Sen. Hı? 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 Uyudun mu? Daldın mı uykuna? Onur dalmış uykusuna.
Abi bir şey yapalım hadi ya.
Hadi kalk.
Ne yapacağız?
Sen kalk, yaparız bir şey.
Ne yapalım?
Bakacağız şimdi, düşüneceğiz.
İstemiyorum bu evden.
Kendine gel ama. Böyle deme.
Sen de gel yürü.
Lütfen böyle yapma.
Benimle gel. Benimle gel. Sen de gelsene.
Bu şarkıya girdin.
Gelsene.
Hayır.
Benimle gel.
Hayır.
Benimle gel.
Nasıl geleyim?
Gel.
Nasıl geleyim?
Gel.
Nasıl?
Öyle.
Nasıl? Nasıl?
Hadi.
Beraber gidelim.
Tamam.
Ayırmayın bizi.
Çekil. Çekil.
Ne yapıyorsun?
Çekil. Çekil.
Ne yapıyorsun şu an?
Çekil. <laughs> Kafaya bak. Çekil.
Zekasız mısın sen?
Çekil.
Küçük zekalı git. Git gelmiyorum ben, git ya.
Çekil.
Tam çekiliyorum, git.
Çekil.
Git. Gitsene.
Çekil. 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 Çekil.
Ne yapıyorsun?
İyi sen abisin.
Zeka yok sende galiba.
Çekil. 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 Acıtıyor mu? Ne bakıyorsun? Öyle tip? Tut. Yere niye atıyorsun? Zekasız. Yere niye atıyorsun? Zekasız mısın sen? Yere niye atıyorsun?
Ben biraz numara satma pahalı.
Zekasız mısın sen?
Arsel yeter. Ne?
Ya Seda Allah aşkına ya.
Arsel!
Bana aşkına ya.
Sen dokunmadın bile.
Baktı gözümün içine girdi ya.
Ben onu görmedim. Sen dokunmadın bile.
Ya Seda.
Bırak bırak.
Allah'ım ya.
Tamam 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 tamam.
Gözümün içine girdi, gözümün içine girdi.
Gözünü çıkarmak ister miyim? Sana değmedim bile.
E yapma diyorum sana ama dikkat et diyorum ya.
Acıtıyorsun.
Lazım mı bana, çıkarmak istedim.
La ne lazım? Ne yapacaksın onu? Nerede kullanacaksın? Çok merak ediyorum. Lazım bana diyorsun. Sopa ne yapacaksın sopayı?
Sopa değil, yaprağını alacaktım. Acıktın. Sen bunu
Abi
Tamam tamam.
İdil Arsel pil değişimi.
Saçma. Ne yapıyorsun? Hadi.
Bırak beni.
Mesaj geliyor. Yarınki gala için, yarınki büyük gün için erken uyuyun dese.
Tamam.
Sonra Sinan.
Bırak. Tamam hadi yeter, tamam.
Abi senin yandığın seni şaşırdığın oldu.
Tamam Arsel var mı? Arsel ya.
Nereye?
Arsel. Aa! Arsel.
Ay ben böyle sıkıntıya gelemem.
Ya ne yapıyorsun Arsel ya? Ya çıksana. Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Ben var ya böyle sıkıntıya gelemem. Adamı attırıveririm ya.
Bak şimdi yapmıyor artık.
Abi sen öldüreceğim lan kızı.
Gerizekalı. Tamam diyorum sana.
Hoşuna mı gitti senin? Hoşuna mı gitti? Aa! Aa, ısırgan hayvan.
Açık kalmasın ağzın. Sinek kaçır.
Çok güzel bak o
En azından ben sinek kaçıyor. Sinek kaçır.
Sen kaçırdın.
En azından ben sinek kaçıyor.
Sen kaçırdın.
Bir tık fazla yapıyorsun, çok canım acıyor. Çok yapma. Tamam gel.
Şuradan böyle. Biz ama gerçekten parçalayacağım.
Hayır.
Risk kalsın.
Acıtıyorsun.
Hadi.
Canımı acıtıyorsun.
Tam şey olsun. Hatıra.
Arsel ya.
Tamam hatıra hatıra.
Aa, bastırma.
Bak.
Tamam tamam.
Tamam hatıra. <laughs> Böyle.
Manyak işte.
Tamam yeter yeter.
Gel öpeceğim ben.
Acıttın, dokununca bile acıyor.
Hatıra.
Tamam bastırma diyorum.
Hatıra hatıra.
Ben şimdi sana bir hatıra yapacağım.
Ya.
5 tane parmak kalacak suratında artık.
Damarım çıkmış buradan. Damarım çıkmış buradan.
Tamam hayır bitti.
Ne bitti ödeşmedi ki.
Bitti aşkım hayır. Az önce ben seni, sen beni ısırdın.
Bununla o bir mi? Bu onunla bir mi?
Ama hayır.
Değil ben.
Az önce sen beni ısırdın. Arsel lütfen sen biraz sonra. Biraz sonra şu an sen çok acıyor, biraz sonra.
Böyle bir ısırık mı var ya? Şuradan ısıracağım tamam.
Biraz sonra. Tamam biraz sonra.
Dur deneme yapacağım.
Biraz.
Isırmayacağım. Tamam şimdi ödeştik. Bak.
Bir kere daha ısırması lazım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir benim ağzımın boyutuna bak.
Bak bak.
Bir senin ağzının boyutuna bak. Böyle bir şey yok.
Oha sen ne kadar büyük ağzısın ya. <laughs>
Bir kere ısırır mısın? Bir kere daha ısırman gerekiyor.
Hayır biz ödeştik.
Açılmış be.
Oha.
Benim kafamda açılma gibi bir ihtimal var mı? Şurada bile saç var yani.
Ne boyuyorsun şu suratını?
Bitti, daha bir şey yapmayacağım.
Bunu ıslattın. Islattın.
Ne olacak?
Kurutma makinesi nerede?
Ne bileyim ben. Ben saçımı kurutmuyorum ki.
Islattın dediler. Hiç aldırmıyor dediler.
Gücendim.
Yıkıldım yer. Aha. Gelmiyor dediler. Ne dediler. Şunu bir tane daha kıvırsana.
Dur canım. Bir tanem elim pis yani. Leke olacak sonra. Dur tamam.
Ne oluyor senin?
Tamam dur.
Pamuk kafa. That girl.
Let's go.
Olmadı. Bir tane daha. Açma bir de böyle. Uyuz oluyorum böyle açınca. Heh, böyle bırak. Böyle açıyorsun ondan sonra bu.
Bu ne biçim bir renk ya?
Çok güzel bir renk. <laughs> Öyle deme.
Tam kırmızı ya.
Sen ne anlarsın ya kro.
Ay! Ütüleseymişiz bir de keşke. Peki neden eşofmanın üstüne onu giydin aşkım?
Sen ne anlarsın?
Ya.
Niye getirmiyor sabah?
Ne bileyim. Beni galiba unuttular cidden ha. Ben gece böyle yatmayacağım herhalde. Pijamalarımı giyerim.
Yatabilirsin niye?
Ha, dur.
Niye?
B durma. C. A.
Bu saatte sen ne yapıyorsun böyle ya?
<laughs> Zekasın.
Tipe bak ya. Ne yapıyorsun sen? Tipe bak ya. Ne sen? Kendi kaplan mı zannediyorsun? Oy yerim ben bunu. Kendi kaplan zannediyor bu. Özel mi istettin sen bunu ekipten? He? Kaplan mı zannediyorsun sen kendini? Ha, bu kuyruk ne? Burada bir de atlamıyorum erkek gibi. Kötüyse değilse de ben varım. Ha, sana kötüyüm. Şunu koy, çek onu.
Yeterli. Şimdi kuyruğumu şey yapacağım sana göreceğim. Neden?
Allah. Gecenin 4.30'unda kaplan elbisesi.
Ne dalga geçiyorsun?
Allah ya, sen bize akıl fikir ver ya.
Çok eğlendim galiba.
Var ya acayip eğlendim şu an ya. Bir de seviyorum ben onu ha.
Boğuldun ya.
Yerim seni. Yerim seni.
<laughs> Gerizekalı ya.
İn biraz aşağı.
Her şey anladın mı? Kuyruk olmuş.
Suratına hümküreyim mi? <laughs>
Ne oldu?
Ben yaparsam onu var ya löp diye yapışır suratına. <laughs> Şu an burnum çok dolu yani. <laughs> Yemin ediyorum şılak diye yapışır kafana. Tamam mı? Hangi oyundu o? Yemek oyunu. Senin iyi oyunu.
Ha, halk attık yani.
Ha, o değil ya, o muydu?
1500 kat. Haydi
Ha, bu şimdi para kazandı, biz küsüz, tamam mı? Ben bunu böyle yaptım işte, ya kazanamayacak falan filan, yandan laf atıyorum falan böyle. Bu gitti paraları attı ya. Kazandı ama dedim Allah'ım hoş olduk dedim. Geldi böyle herkesi böyle böyle yaptı ya.
Şey mi diyorsun? Şu.
Ya o Arsel sonra geldi herkesi böyle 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 yaptı, tamam mı?
Halka 10 kişi başı 10 tane halka vardı. Çok fazla tamam.
Ben de elimi uzattım, elim kısa kaldı. <laughs> Benimkini görmemiş.
Vurmamışım eline.
Ben böyleyim. Baktım böyle vuruyor vuruyor, benimkine vurmadı ama farkında değil, ben böyle yaptım. <laughs> Böyle kafaya kaçıyorum var ya.
Ben bir kere Yasin ve Rezan iki aman ne utandım ya.
Rezil oldum. Hangisi?
Bir geldim.
Lay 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 lay.
Gerizekalı. Ne ne ne.
Beynimiz yandı.
Ha, Kerem Bürsin, bu da diğeri.
Lay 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 lay.
Hiç de yakışmaz mı ya?
Neyse devam edelim. Küçük bir aradan sonra.
Ay hiç yakışmadı.
Reklamları geçtik.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Cephane bitti. Hadi.
Açayım mı? Armut'a geçelim de armuta. Armut daha iyi.
Funda!
Ah! Fiziksel temas yok. Fiziksel temas yok.
Ne yok?
Dengeyi buz abi. Hangisini alacaksın?
Yalnız atma.
Yanlış yapma. Onu biliyoruz. Bak nereye koymuşum.
Güzel diyor ama önemli şu an.
O altın o gümüş olmamış.
İşte olmamış. Gördün mü içeri bir de öyle gittim.
Bence olmuş.
Bana da olmamış gibi geldi aynadan.
Olmuş.
Sırf bu var diye bunu takmıyorum biliyor musun? Ya da böyle komple gömleği kapatınca bunu takıyorum.
Yok yok, bir tane daha tak.
Onun altından ver. Sarısından ver.
Aa, var bende sarısı galiba, bakayım.
Stresli, bu iki gün çok stresli oluyor.
Olur o zaman.
O zaman tamam.
Şey bakayım ben.
Tamam, mantıklı.
Arka arkaya şeyler geliyor ya.
Hiç düşünemiyorsun değil mi? Yani relasyonu bunları.
Dokunulmazlık oynuyorsun. Sonra eleme söylüyorsun. Yani gitsen de kalsan da insan geriliyor.
<laughs> Bak bu senin bakıyor, ne yapıyorsun
Acıtıyorsun.
Ertesi günde açlık yemek oyunu.
ya?
Ondan sonraki günde
Allah Allah.
Saçmalamayın.
Şaka yapıyorum ben.
görev oyunu.
Bak.
Ne, ben mi yaptım onu?
Onlar bir şey değil.
Evet.
Şey kötü yani bir
Vallahi
Uydurma ya.
de
acıtıyorsun ya.
Hı?
Yemin ederim acıtıyorsun.
dokunulmazlık
Uyduruyorsun.
Dokunulmazlık oynayanlar bir şey yapıyorsun. Yani zorlanıyorsun, şey yapıyorsun.
Ya acıtıyorsun.
Ben de diyorum ya ilk hafta yaşamıştım o foto heyecanını.
Acıyor mu?
Hı?
O foto heyecanını ilk hafta yaşamıştım.
İlk hafta.